Dayanamıyorum yokluğuna, dayanamıyorum hasretine, dayanamıyorum özlemine. Parçalanıyorum inan her gece. Hiçbir gün aklıma gelmiyorsun. Ama sadece yatarken kafamı yastığa koyduğum an başlıyor içimdeki hislerim. Kafamı yastığa koyduğum an başlıyor. Seni ne çok özlediğime başlıyorum yine. Ağlamaya kimse duymuyor. Ama ben sensiz ağlıyorum. Annem duymasın diye. Beni duyarsa onu da üzmek istemiyorum sevgilim. Dayanamaz biliyorum bana. O da ağlar benimle. İstemiyorum onun da benim gibi paramparça olmasını sevgilim. Ama bazen ağlamak yerine kendi kendime konuşuyorum. Daha doğrusu resimlerimle konuşuyorum. Karşılık vermiyormuşsun gibi. Yapamıyorum, ne yapayım sevgilim. Böyle avutuyorum. Kendimi uzun zamandır böyle bağladım sana kendimi. Böyle avuttum az da olsa özlemini. Buradan öpüp kokladım seni, buradan sarıldım sana. Bilmiyorum sevgilim, ne yapacağımı bilmiyorum bu yalan dünyada. Neden yaşadığımı bilmiyorum. Belki sana bu son sözlerim, belki de hiç bitmeyecek sözlerim. Şunu unutma ama prensesim. Yaşıyorsam sadece bil ki senin için yaşıyorum. Senin sevdan yüzünden yaşıyorum. Senin güzel gözlerin, güzel saçların, güzel kokun yüzünden yaşıyorum. Düşünsene sevgilim, bir gün öldüğümü, sabah bir sela sesiyle uyandığını ve o selada benim adımı duyduğunu. Üzülür müsün benim için? Ağlar mısın sen de benim gibi? Her gün ya da her hafta gelir misin mezarıma? Sarılır mısın toprağıma? Gözyaşlarını toprağıma akıtır mısın? Ben musalla taşında yatarken beni görmek için tabutumu açar mısın? Her şeyi salla. Pişman olur musun beni bıraktığına? Özler misin beni, benim seni özlediğim gibi? Sen de bakar mısın fotoğraflarıma? Sen de öper misin fotoğraflarımı? Neyse çok uzattım herhalde prensesim. Bir yerde özür dilerim. Sana sevgilim dedim, sen benim sevgilim değildin. Unutmuşum bu arada. Şunu da unutma ki ben hep senin aşkın olduğum kadın.